22 Ekim sınava 236 gün kala benim bir günüm. Şimdi bugün Türkiye geneli deneme vardı, Özdebir. Ona girdim. Sabah saat yaklaşık 8'de falan, hatta daha erken ders çalıştım zaten sınav öncesinde de. O şekilde. Zaten otobüste saat falan sıfırlandı. 10 saatten biraz fazla çalıştık. Şimdi şöyle şunu aldım. İlginçti biraz ama bilmiyorum, hiç göstermeyeyim şöyle. Şimdi dil bilgisi programa göre edat falan çözdüm. Edat, bağlaç, ünlem karışık çözdüm. Şu şekilde. Daha sonra AYT biyoloji, endokrin sistem okudum biraz. Tekrar ettim. Güzel oldu bu. Eğlendim biraz. Şimdi dil bilgisinde eksiğim var. Neyde eksiğim var? Şu şekilde. Dil bilgisinde yapamadığım soruları çözmem gerekiyor. Yarın zamir, sıfat, karışık, tekli tekli test çözeceğim 23 Ekim'de. Tamam. Bunlar bu şekilde. Geometri çözdük öyle. Üçgende açı çözdüm. Güzel, bireyin geometrisi güzel. Dil bilgisi denemesi. Dil bilgim çok iyi değil. 12 soru var burada mesela. 7 doğrum falan, 8 doğrum çıkıyor. Paragraf hem çözdüğümde yeni bilgiler öğreniyorum. Hem de çok etkili oluyor. Özellikle bu kitap güzel. Şimdi burada paragrafı daha çok okumamız, kitap gibi, aynı kitap okur gibi okumamız, daha çok çözmem gerekiyor. Halletmem gerekiyor, önemli. Ağırlık vermem gerekiyor. Burada fonksiyonun tersi vardı. Fonksiyonun tersini hocayla birlikte ben yaptım zaten, çok takılmadım. Yeni şeyler öğrendim fonksiyon tersinden. Hocayla birlikte gittik. Güzel güzel verimli oldu. Zaten bu hafta full fonksiyon işleyeceğim. Şimdi burada TYT matematik 3 test falan çözmüş olmam lazım. Yanlış değilsem.
Ha şurada 3 test çözdüm galiba, aynen. Oran orantıda çok güzel sorular vardı burada bu kitapta. Yani bakış açımı değiştiren önemli. Burada yapamadığım sorular var. Onları hocaya soracağım. Bu kitapta devam edeceğim. Bu kitabı çözeceğim sınav gününün sonuna kadar. Başka kitap almama gerek yok TYT adına. Bu kitap çok güzel, çok kaliteli bir kitap. Soruları çok seçici, çok güzel soruları var. Buraya biraz daha ağırlık vereceğim. 3 test, 4 test mi bir şey çözdüm hatırlamıyorum. Çok güzel soruları var. Karışık çözüyorum. Sabah ne yaptım? Bunun tekrarını falan yaptım. Tekrar yaptım. Soru çözdüm hatta. Şuradan da şöyle bakteri, protist, virüs karışık 3-4 test bir şey çözmüş olmam lazım. Düne göre söylediğim gibi dün eksiğim var demiştim. Onları çözdüm. Şurada da Görkem Hoca'nın bu anyon, katyon, değerlik, işte permanganat falan, klorat, hipoklorat, klorit bunların tablosunu falan çıkardım. O tabloları falan çalışacağım. Şöyle astım buralara böyle. Bunlara çalışacağım. Daha doğrusu çalıştım. Ama tekrar etmem gerekiyor. Bunları tekrar edeceğim. Şimdi gelelim günün en önemli kısmına ki videoyu da çekme amacım. Eksiklerim neler? Bugün veya yarını bugünden çıkaracağım dersler ve yarını nasıl daha verimli geçirebilirim? Şimdi biyoloji eksiğim yazmışım. Bakteri, virüs, protist, arke, canlı sınıflandırması tekrar etmem gerekiyor. Şimdi hafiften şöyle bir genel olarak şunları söylemem gerekirse eğer ki videonun önemli kısmı da 4. dakikadan sonraki kısım. Şimdi bugün misal ne yaptık? Matematik denemesi çözmedim. Sabah TYT denemesi olduğum için. Şimdi bu matematik olduk. Benim hocam şimdi bu matematik benim hocam sorularına ağırlık vereceğiz yarın. Yarın onları götüreceğim. Edat bağlaç, ünlem IQ paragraf biraz daha ağırlık vereceğiz. Noktalamada yarın götürüp çözüyoruz. Dil bilgisi denemesi bir tane götürelim. Bireyi götürür müyüm? Yapamadığım sorular var. Onları eğer kesersem kalsın bir dur. Kimya Kimya çalışacağız. Kimyayı götüreceğim. Anyon, katyon ayrıyeten soru bankası çözeceğiz. Kimyayı götüreceğim. Fizik dalgalar zaten kesin gidecek. Ve şunu yapmam gerekiyor. Dalgalarda konu özetlerini yazmam gerekiyor. Önemlidir bu. Başka ne var? Biyoloji okuma. Yine okumamızı yapacağız. Sosyal adına yarın bir deneme çözelim. Bir tane TYT fen denemesi de çözelim. AYT adına endokrin sistemi yarın daha sağlam okursak biyotikten çözeriz. Matematik adına fonksiyon zaten devam edecek. Yarın yine geometrimiz var. Bakalım başka ne var? Ha, fizik, vektörler zaten vakit kalırsa, hiç vakit kalmıyor. AYT yapamıyorum. Bu şekilde. Noktalama işaretleri kaldı. Onlara da çalışacağız. Böyle.